Baba bak limon getirdim, oynayalım mı?
Oynayalım kızım. Limonun canı mı sıkılmış?
Evet, ötüyor.
Ay anam.
<laughs>
Çıkart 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 bakalım.
Çıkmıyor. Gel seni azıcık gezdirek. Gel. Gezdir hadi seni dışarıya. Dışarıya salayım gelsin.
Dur güzel öttün de dinleyelim kızım. Ya ne güzel ötüyor değil mi? Ötüyor kızım, benim uykum geldi.
Evet.
Duman bak ben geldim.
Hoş geldin arkadaşım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Burada biraz kestiriyordum.
Burada kuş kokusu var.
Evet, bu evde bir kuş var. Doğru bildin.
Onu çalalım mı seninle?
Ya neden olmasın? Benim de hep aklımdaydı. Yemek istiyordum ama bir türlü cesaret edemiyordum.
Hadi onu çalalım.
Hadi gel arkadaşım çalalım ve afiyetle onu yiyelim.
<laughs>
Evet, hadi arkadaşım çalalım. Kuş da çok güzelmiş.
Tamam hadi çalalım hemen.
Hadi hadi.
Uyanmadan.
Hadi bunlar uyanmadan götürelim de afiyetle yiyelim.
Hadi götürelim. Şimdilik ben gidiyorum. Sen bunun başında dur Duman, tamam mı?
Tamam arkadaşım, hiç merak etme.
Bu sesler de nereden geliyor? Fatma, Ahmet. Ya bunlar burada ne yapıyor? Aa, uyumuşlar. Fatma, anneciğim. Aa, uyuyakalmışlar burada. Ahmet, Ahmet, ne oldu size böyle?
Aa, uyuyakalmışsın.
Evet, uyuyorsunuz.
Ya limon yok.
Aa, Fatma nasıl uyuyor öyle?
Limon sen mi aldın kafesine?
Efendim?
Limon yok. Kafesine birlikte mi aldın burada?
Hayır.
Fatma, limon yok.
Limon nerede?
Ben görmedim.
Nerede? En son seviyorduk.
Biz niye uyuyakaldık?
Aa,
Bilmiyorum ki. En son kuş ötüyordu ondan böyle.
Ha, ama ötüşünden uyuduk değil mi?
Ninni gibi.
aa, nerede limon ya?
Aa, bilmiyorum.
Nereye gitti?
Biri mi kaçırdı, biri mi götürdü?
Ay, buraya da yemi dökülmüş.
Aa, yemi. Ne yapalım, arayalım mı?
Gelin bakalım nerede bu limon?
Bak burada yem var. Gidiyor böyle.
Hadi gelin bakalım. Ay Duman, Duman nerede peki?
Dumanın da sesi çıkmıyor.
Ha, yoksa...
Ama o uyuyordu.
Şu yem izlerini takip et Fatma.
Bak burada da var.
Nereye gidiyor? Aa, Duman'ın odasına gidiyor.
Aa, yoksa Duman onu halletti mi?
Bak burada da var.
Yoksa yedi mi Duman'ı?
Duman orada.
Limon nerede peki?
Duman yok burada limon. Ya.
Bak burada bitiyor.
Duman burada.
Evet duman burada.
Evet Duman. Ne yaptın limonu?
O da uyuyor.
Gördün mü limonu? Söyle bakalım. Uyuyor gerçekten Ahmet ya. Aa, bu limon nerede ya? Yedi mi yoksa?
Burada da yok ya. Ne oldu kızım?
Burada baba, limon burada. Bak. Buraya koymuş.
Aa, karton ket var kızım.
Karton ket çıktı.
Anne karton ketle arkadaş olmuşlar.
Evet, limon arkadaş olmuşlar Ahmet, gördün mü?
Tamam.
Biz kurtarmamız lazım limonu.
Ne yapmalıyız?
Evet, limon hiç ses çıkmıyor ya.
Onu ne yaptılar ki? Korkudan acaba?
Ya karton ket korkuttu mu yoksa?
Olabilir.
Bir şey yapmalıyım.
Artık bu kuş bizim. Bunu yiyeceğiz, biz size vermeyeceğiz.
Ne diyorsun sen karton ket? Aa, konuşuyor Ahmet, gördün mü?
Evet. Aa.
Aa, şuna bak. Ay
Pişirip yiyeceğiz onu.
Duman.
Dumanla birlikte o.
Duman hadi kalk. Kalk hadi kurtar limonu.
Dumandan da ses çıkmıyor hiç.
Limon.
Evet ya, bunlar işbirliği yapmış olabilir.
Gel limon oğlum.
Evet, evet, evet.
Kesin kuşun başında bekliyor.
Evet, nasıl kurtaracağız limonumuzu?
Limon benim arkadaşım. Sen git kattan geç. Git. Git. Seni sevmiyorum. Sen benim arkadaşım değilsin.
Duman sen benim arkadaşımsın ama. Ben gitmek istemiyorum. O zaman limonu da alıp gidiyorum.
Ben seninle küstüm. Sen istemiyorum. Ben limon arkadaşımı alacağım. Fatma ile birlikte seveceğim.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Git. Bir daha gelme buraya.
Gelmeyeceğim.
Git.
Ahmet, Fatma, karton ket nerede?
Gitti.
Gitti.
Aa, gerçekten gitmiş.
Duman kovdu.
Evet Duman, aferin sana.
Hemen kızım alalım limonla dumanı.
Dumanım benim. Karton keti kovdu.
Burada. Evet limonumuzu da kurtardık.
Aferin, bizi satmadın. Seni gidi. Ay, yaramaz.
Limonumuzu da kurtardık.
Evet, limon da burada arkadaşlar. Limon gel bakalım. Evet, limon da kurtardık. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi? İçeri mi gidelim?
Evet, severim bunları.
Hadi bunları sevelim.
Ben limonu yerine bırakıyorum.
Ben de seveyim.
Evet, dumanımızı sevelim.
Aferin benim dumanım. Aferin.
Limonu yemediği için buna teşekkür ederiz.
Mama ödülü vereceğiz buna.
Tıkı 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 tıkı.
Mama ödülü.
Yesinler seni, yesinler, yesinler. Tık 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 tık. Ay. <laughs> Sinirlendin mi sen?
<laughs> Çok tatlı.